Hasan abi. Vay Hasan abi vay. Ne çabuk geçti yıllar senden sonra. Bir dağ gibi otururdun örsün başında. Kaçak yıllarda kafanda şapka Kilis çıkışında. Polisler dolmuş Akpınar Tura. Sen oturmuşsun baştan sayılırsa yedinci koltuğa. Arandığın halde bakmamışlar suratına. O gün sen başkalaşmışsın bir anda. Köye geldiğinde babama, ammi biliyor musun bugün ne geldi başıma? Anladım ammi anladım. Vallahi Allah var yeni girdi hayatıma. Onların gözlerini Allah bağlamasa alıp götürürlerdi beni yanlarında. Ama bugün bir başka Allah'ın koruması indi başıma. Vay Hasan abi vay. Neden beğenmedin buraları bırakıp gittin bizleri? Bir kış mevsiminde, ortaokul üçüncü sınıfta, arkadaşlarım da çizme, bense cıbıldak halde Elazığ'ın çamur sokaklarında, dönüp dolaşırken donan ayaklarımı bir kahvenin sobasında kurutup dönerdim okul pansiyonuna. Yine bir gün aynı saatte pansiyona ulaştığımda nöbetçi koşarak geldi yanıma. Al bu senin, mutlaka uğra yarın postaneye. Galiba bir koli gelmiş sana. Sevincimden uçtum. Ayaklarım değmedi yere. İple çektim sonraki günü. İlk ders. Hocamdan izin alıp koştum postaneye. Aldım paketi elime. Baktım içine bir bot gelmiş Hasan abiden hediye. O bot üşütmedi ayaklarımı senelerce. Isınan ayaklarımla sevinç geldi yüzüme. O günden sonra gülücükler dağıttım herkese. Vay Hasan abi vay. Neden bıraktın böyle beni? Senin açtığın gülücükleri senden sonra çok gördüler, soldurdular hepsini, döktüler yere. Ben de kırıldım bir kere. Artık gülmüyorum kimseye. Sen olsaydın şimdi. Belki ortak olurdun derdime. Vay Hasan abi vay. Dönüp bakmıyorum kilise. Davulcu ve zurnacı az mı çalıp söyledi, son nefesinde bile gülerek gittin. Sen eğlenmeyi severdin, kıyak kafayla bazen uçup giderdin. O halde bile jip atlayıp bağları gezerdin.
Ben çok seviyorum sizleri. Artık kimse ayırmasın bizleri. Nedir bu dedi kodu? Anlamıyorum nedir bunların derdi. Hepsi burada güdemeni, yeşili. Bizimkiler niye uzaklaşıp gitti? Benim bildiğim Hacı Burhan'ın nesli böyle birbirini yememeli. Vay Hasan abi vay. Yok artık senin gibi biri. Peki ben kiminle paylaşırım içimdeki dertleri? Akrabalar bir garip ki kötü günde kimse görmez halimizi. İyi günde olurlar kapımızın eşiği. Oysa sen en kötü günümde aramıştın beni. O yüzümde açılan sevinci, yattığın yerden kalksan şimdi bulamazsın vallahi yemin ediyorum. Vay Hasan abi vay. Boş versen şimdi bunları. Oradaki yerin nasıl? Beğendin mi? Vay Hasan abi vay.